Merhaba, Bay Casus kanalına hoş geldiniz. Omegle T V'de yayınlayacağım söz verdiğim videonu yayınlayamadım. Ee, çünkü orada benim sesim çıkmamış. Hiç konuşmamışım hatta neredeyse. Çünkü mikrofonu ayarlamayı unutmuşum. Bu yüzden tüm kanala abone olan ve videoyu bekleyen izleyicilerimizden ve benimle konuşan arkadaşlardan çok ama çok özür dilerim. Ne hakkında bahsettiğimi kanaldaki izleyicilere anlatayım. Omegle T V'de İngilizce konuşmaya çalışacağım ve insanların tepkilerini sizlerle paylaşacağım. İngilizcemin çok iyi olmadığını da belirteyim. Ama burada deneyeceğim. Tepkileri çok merak ediyorum. Çok güzel tepkiler var. Kanala abone olup videoyu bekleyenlerden çok çok özür dilerim. O video yayınlanmayacak. Ama videoda yani sizlerin çıktığı bir video var. Onları isterseniz sizlere tepkilerinizi atmayı atabilirim Discord'dan. Ama buradan maalesef gösteremem. Çünkü sesim çıkmamış ve video neredeyse hiç anlaşılmıyor. İngilizce konuşmaya çalışacağım. Aynı kelimeleri kullanacağım muhtemelen çoğunlukla. Bakalım neler olacak, göreceğiz. Hi.
Hayır.
Where are you from? Turkey. I got it. Okay. And what do you, why you are looking like this?
Hayır, Türkçe konuş amına koyayım.
I don't know how to speak Turkish.
Hayır, Türk, Türk.
You are Turkish?
Yes.
I'm Turkish too.
Sen de misin?
Yeah.
Türkçe konuşuyor zaman amına koyayım.
YouTube'da paylaşmak için çekiyorum.
Albert Camus'un.
Where are you from?
Abi kesin yabancı ha.
Hi. Handsome.
Ha, Rizeli amına koyayım. Gel buraya İngilizce konuşuyor.
Thank you, thank you very much.
Rizeli.
What is, what is your name?
My name is Samet.
What is name? What is name? His name.
Benim ismimi soruyor. Tamam bu ne? Benim bunun ismi ne diye bu böyle yapıyor.
Why you're laughing?
Amına.
I don't know even. Um, Jamal.
Cemal. Cemal.
Is, is it, is it true?
Cemal. Ya yarram Türksün.
Jamal. Oh my gosh. Are you Turkish?
Türk'üm.
Wow, so beautiful. Where are you living in the Turkey? I like, I like it your hair still. Yeah, your hair is looking so good.
Yeah, tabii, tabii.
Hi.
Hi,
Where are you from?
I'm from Turkey.
Why? <laughs> It's, it is good pronunciation.
Um, what is your name?
John.
John.
Yeah, like John.
John. John.
Yeah.
Is it true?
Yeah, it's true.
It's great. Great. Where are you living? Where are you living in the Turkey?
İzmir.
Izmir.
Yeah.
Yeah, great. I'll come to Turkey because I wanna travel till one week or one month. I don't know. It is my decision. Maybe I will go to my country after two days or three days. It is my decision. I, I'll told you before.
When you plan to come Turkey, bro?
Um, U S A.
What?
U S A.
What do I say? I don't understand you.
United States. Have you ever heard this before?
Yeah.
Why you're laughing?
I'm saying, when are you planning to come Turkey?
One month ago. Because I was bored, so there is so hot. Adam çıktı çünkü tahmin etti benim Türk olduğumu. Çünkü çok kırdım İngilizceyi. Hello.
Hello.
Um, can you stop? Don't click the next button, okay?
Okay.
Uh, what is your name?
Melissa.
Melissa. It's looking like um British. <laughs> Yeah. Your glass is black and there is dark. Um, why there is dark? Are are you are you in all side? Okay. Um, I, I wanna I wanna speak Turkish.
Tütün de koy, tütün yandı dayı.
Hello.
Koluna kaldır bezi. Al dayı tütününü sar iç kendine.
Where are you living?
İçine avradını. Kapat lan teneke.
Hello. Um, you I can't see your face. Hello.
Yeah, what's up, dude? How are you doing?
Are, are you speaking English?
Yeah, I can speak English with you.
It is great because uh, it is so hard to find here uh, speaking English, man.
No, you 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 can't find anyone uh, speaking English in here. You must check uh, chat roulette. You you can find an, anyone in speaking English in here. I think uh, you just want to practice with someone.
It must be thing, I think.
Hmm.
And um, you can watch our video in on your YouTube channel. Um, Şu an videoyu kaydediyorum da burada İngilizceyi konuşabilen birilerini görmek güzel.
Okay. Hmm, okay, teşekkür ederim.
<laughs> Ayrıca YouTube kanalımızdan izleyebilirsin. Umarım bunu paylaşabilirim. Daha önceki çektiğim videoyu paylaşamamışım ve tüm o Omegle'de karşılaştığım insanlardan çok özür diliyorum. Mikrofonu takmayı unutmuşum. Onlar çok böyle istedi paylaşılmasını. Çünkü gerçekten çok güzel anılar yaşadık. Ama olmadı. Ama senin İngilizce konuştuğunu görmek güzel.
Hı hı.
Daha önce birisiyle daha karşılaştım. Onun İngilizcesi çok çok iyiydi. Benimden, sanırım senden de iyi. Ve beni çok mahvetti yani. Ona da çok teşekkür ederim. <laughs> Hello.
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 Where are you from? Turkey. Okay, I got it. Here I have a lot of people of Turkey. Um, what is your name?
What do you do?
My name is Zeliha.
Ben I am no speak English.
What?
She yes speak English.
<laughs> Great! Yeah, I got it. Okay. Um, does he your boyfriend?
No, he's not my boyfriend. He's my friend.
Brother?
He's my cousin.
Yes,
Cousin?
Cousin.
yes.
Okay, I got it.
Evet.
Um, how old are you?
Seventeen. How old are you?
Six, seven, one, two, three, four, five, six, seven, nine, seventeen, aynen.
Seventeen.
Yes, seventeen.
<laughs> Okay, okay, you you are great, <laughs> great team. You have great team. <laughs> Okay, I got it. No problem for me.
Yes.
I can speak English, but I can't sometimes because I, I am ashamed now. Konuşamayacağım daha fazla çünkü utandım. Yani hem Türk olup hem de konuşabilmek çok zor.
Mükemmel.
Hani
Hissetmiştim böyle bir şey olduğunu.
olmadı, olmadı.
Kolay kolay. Böyle devam edeceğiz.
Gerçekten olmadı. Bir yere tıklamayın çünkü bir şey söylemem gerekiyor. Bu videoyu YouTube'da paylaşmak istiyorum. Sizler iyi karşılık verdiniz. Gerçekten iyi bir ekiptiniz. Daha önce biriyle de karşılaştım. O da İngilizce konuşabiliyor.
Türk'üm.
Makeup, it, it is so a lot. Don't make up like this. Okay, it is shining a lot. Are you got it?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Yeni mi Erasmus yaptın?
What is that?
No.
Aksanın bayağı kötü de.
Yeah, it's true.
Y dediğine göre <laughs> bayağı kötü.
Yeah, my pronunciation is not good sometimes.
Ne yaşıyor bu ya?
Onun aksanı bayağı kötü de.
Can you speak English?
İngilizce biliyoruz bu arada. Kendi konumuzu zannetmeye çalışıyorum.
Okay, let's let's talk with me English.
Bence bu şu an yayın yapıyor.
Bence hayır. Bu İngilizcesini
Bence bu yayın
I think
geliştirmeye gelmiş.
yapıyor.
I think you should speak English with me.
Kanka İngilizce biliyoruz. Fransızcamız da var.
Erasmus da yaptık da.
Okay, let's talk.
Yani çok uyuz oldum şu an sana. O yüzden konuşmak istemiyorum.
Don't click next.
Ne ya? Of aşırı tilt.
Bana tilt olan o kız hakkında bir şey söylemek istiyorum. Anladım. Erasmus. Artık her neyse. Onlar İngiliz Türkçe konuştu ve ben İngilizce cevap verdim. En azından İngilizce konuşmaya bir cesaretimiz var ve burada İngilizce konuşmaya çalışıyorum. İngilizce biliyorum demiyorum. İngilizce konuşmaya çalışıyorum. Ve insanların bu şekilde tepki vermesi çok saçma. Erasmus biliyor musun? Erasmus'un ne olduğunu bilmiyorum ben. Okul ya da Fransızcamız da var demek de mantıklı değil. Çünkü burada konuşmanız gerekiyor. Let's talk diyorum. Kız bana bakıyor. Bu saçmalık.
Hello.
Where are you from?
Hmm?
Where are you from?
I'm from Syria.
Say again. Greece.
Syria. Syria.
Syria. Ah, great. Um, where are you living in he now?
I'm living in Yunanistan, Greece.
Oh my gosh, where where are you living now?
Now,
Yeah.
Mytilene, Lesbos. You are, you know this country?
I I haven't heard this before. I'm sorry.
You are, you know Greece?
Greece. Yeah.
Hmm. Have country name Lesbos, Mytilene.
Ah, thank you because you teached me. Thank you. Um, <laughs> great.
Hmm. Where, where are you from?
Turkey.
Türkiye. Nasılsın? İyi misin?
Yeah, I'm fine. Thanks. How are you?
Why no speak Turkish?
Just because this is an funny video, it is will be uploaded on my YouTube channel. Gerçekten iyi bir iletişimim var.
Eyvallah abi. Teşekkür.
Teşekkürler, bay bay. Kanala abone olursan kendini izleyebilirsin.
Bye bye.
Bay bay.
Görüşürüz.
Gross.
Lan?
Hi. Hello.
Hello.
Where are you from?
Uh, Turkey.
Turkey. It is a great country.
Oh, you, where are you from?
U K.
What?
U K.
Burası neresi?
Um, I'm British.
Türksen amına koyayım senin Türksen.
Ah, British, British.
Türksen amına koyayım.
I will understand.
Um, I may I talk with he, him?
Oh, this is
What?
What is your name?
sen Türksen amına koyayım seni.
Ya shut up.
<laughs>
Hey, I wanna talk with him.
My
Bu English, English. You are English.
Hey, can you speak with me?
my name is my name is Efe.
Yeah. Efe. Uh, nice to meet you too, Efe.
Uh, My name is Umut.
Me too, bro.
Fucking you, Umut.
Amına koyayım seni.
<laughs> Çok güzel, çok güzel.
Alo. Lan what is your name?
Bak bir dakika, bekle.
What is your name?
Bekle bir saniye, dur dur.
Amına koyayım. Amına koyayım.
<laughs> Dur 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 dur. Dur, YouTube kanalı, YouTube kanalı, YouTube kanalı, YouTube kanalı.
Adam diyor ki adam diyor ki where are you from? Sen diyor ki orası neresi abi? Adam da cevap veriyor.
Hayır mal.
Hey, um, YouTube kanalımızda paylaşmamızı ister misiniz?
Dur. Ha söyle.
Çok komik oldu oğlum bu.
Vallahi sikerim paylaşırsan dava açarım sana.
Ya hayır. <laughs> Hayır hayır. Hangi kanal kanka?
Tamam peki. Arkadaş çok güzel İngilizce konuşabilir.
Hangi kanal?
Ben ona inanabiliyorum ve gerçekten olabilir.
Şşş, kaç bin abonem var?
Sen konuşamazsın.
Kaç bin abonem var?
Ay, bu konuşamaz oğlum. Bu me- meslek lisesi mezunu zaten.
üç yüz elli.
Kaç?
üç yüz elli.
Amanı paylaş gitsin, üç yüz elli kişiden ne olacak?
Hello.
Lan oğlum
Hello.
merhaba.
Where are you from?
Oğlum I P'in yazıyor lan. Niye şey taklidi yapıyorsun? Bir de
Yeah, I am I am I'm living in the Turkey now.
hı hı. Ha, güzel taklit.
Can you speak English? Oh my gosh, you're watching porn gay. <gasps> Oh my gosh.
Güzel taklit kanka, helal olsun ama tipinden belli oluyor.
Hey, hey, don't show me anything about porn because it is will be share, share. No, it is joke. Hello.
Hello. Ulan Türksün lan.
Where are you from? In the middle girl is looking so kind and he's she's have an great hair black.
Türksün.
Is it color? Yeah, yeah, you are. Yeah, looking so beautiful.
Türk'üm diyorum.
Um, can we should can we talk um little bit?
No.
Please. Abi. Ya tamam ama bak bu kötü bir şey. Where are you from?
На русском разговариваешь?
What is your language?
Қазақша сөйлейсің ба или орысша сөйлейсің ба?
Oh my gosh. Are, are, are you Turkish?
Да, Turkish.
Yeah, can you speak English with me?
No English.
Why? You must speak English with me.
Rus, Russia, Казахстан, Turkish.
Russia, Kazakh, Turkish. You you know how to speak Russia?
Russia.
How to say in Russian I love you? Can you say?
Э, на русском?
Naruska.
Да, на русском?
What is that?
Не, <laughs> я тебя люблю на русском.
What is this means?
Видишь?
Okay, let's talk with me now Turkish. Um, tamam, bu güzel bir denemeydi.
А Türkçe biliyorsun ya.
Biliyorum. Nerede yaşıyorsunuz?
Ben Kazakistan'da yaşıyorum.
Kazakistan güzel bir ülke. Orada bir arkadaşım var. Ona da selam olsun. Bu videoyu da YouTube kanalımda paylaşmak istiyorum.
Peki.
Aslında iyi anlaştık. İngilizceyi tamamen bilmemene rağmen iyi anlaştık. Gerçekten güzel.
Ben eee Türkçe biliyorum, Rusça biliyorum, Kazakça biliyorum. Üç dil bilebiliyorum. İngilizce
İnanılmaz. Bu kadar dil bilmek kolay değil. Bir kez Rusça bilmek çok zor.
Russian, Russia is so hard to speak in, very hard.
Türkçe anlatsana.
Rusça çok zor konuşmak için.
Niye ki?
Çok zor. Ben seni seviyorum bile diyemiyorum.
Ha, я тебя люблю demek lazım.
Is it so hard? <laughs> I'll touch you. <laughs> Hello.
Baş edemedim. Hırkan ömrüm asılı hala.
You're a son. Hello.
He?
Hello.
Ne diyorsun lan?
Where are you from?
What the fuck you?
What's that? Why you say fucking sad shit?
Fuck your mom is dog bro.
<laughs> İngilizce mi?
He.
<laughs> Çok iyi. Tepkiniz çok güzel. Bir şey soracağım. YouTube'da paylaşabilir miyim?
Paylaş.
Benim konuşmam bu kadardı. En azından <laughs> güzel bir konuşma oldu. Bazen çok gergin şeyler yaşadım. Bazen güzel şeyler yaşadım.